Minibüs A şehrinden B şehrine V hızla gitmiş olsun. Toplamda kaç saatte gidiyor? beş saatte. Hız çarpı zaman aradaki yolu veriyor. Eğer hızını saatte otuz kilometre azaltırsa bu yolu sekiz saatte gidiyor. Arkadaşlar bu da A B'yi vermez mi? O halde bunlar birbirine eşittir. V eksi otuz eşittir beş V'dir. sekizi dağıtırsak sekiz V eksi iki yüz kırk eşittir beş V'dir. beş V'yi bu tarafa atalım, iki yüz kırkı da karşıya atalım. Buradan üç V eşittir iki yüz kırktır. V buradan seksen bulunur. V'yi getirip yerine yazarsak arkadaşlar beş çarpı seksenden A B yolu dört yüz kilometredir. Cevap C şıkkı.